İşletmelerde hatalara izin verilir mi? Bir iş insanı ile yapılan röportajda şöyle bir soru yönlendiriliyor. İşletmende bir hatayı düzeltme imkanı verilseydi sen hangisini düzeltmeyi tercih ederdin? İş insanı şöyle cevap veriyor. Hiçbirini. Bunun üzerine işletmende hiç hata yapmadın mı? Sana zarar verebilecek ve canını sıkacak, işletmene kötü bir şekilde yansıyacak hiç hatalar yaşanmadı mı diye soruluyor. İş insanı tebessüm ediyor ve cevap veriyor. Yapmaz olur muyum diyor. Birçok hatalar yaptım ve onların işletmeme farklı ölçülerde yansımaları oldu. Ve bugün hala hatalar yapmaya devam ediyorum. Ve ben hiçbirinden pişman değilim. Bunun üzerine nasıl yani diye şaşırarak soruyorlar. Diyor ki iş insanı, hata yapmasaydım onları düzeltmeyi nasıl öğrenecektim? Nasıl daha güzelini, daha iyisini yapmaya yönelecektim diye soruyor. Shakespeare yıllar önce şöyle bir tespitte bulunuyor. Hatalarla yaratılmıştır en iyi insan bile diyor. Çoğu insan hata yapa yapa doğruyu yapmayı öğrenir diyor.